Konuşan Tango Alfa 5 Echo Uniform Mike. Dinlemede olan var mı? Tango Alfa 5 Alfa Quebec Whiskey. Konuşan Tango Alfa 5 Echo Uniform Mike. Abi duyuyor musun?
Abi hayırlı akşamlar. Tango Alfa 5 Alfa Quebec Whiskey burası. Sesim ulaşıyor mu size?
Tango Alfa 5 Alfa Quebec Whiskey, sesin geliyor abi.
Ses kalitem nasıl abi? İyi mi? Şu anda el telsiziyle giriyorum, yeni aldım.
Abi şu an sesin güzel, 5'te 5.
Anlaşıldı abi. Sizin sesiniz de gayet net bir şekilde geliyor buraya kadar. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir deneyim dedim cihazı. Cihaz gayet güzel. Herhangi bir sıkıntısı yok gibi. Hayırlısı bakalım. Kullanacağız. Kullandıkça da göreceğiz bakalım.
Cihaz TYT UV99'du değil mi abi?
Doğrudur, doğru. UV98 vardı. Onu verdim. UV99 aldım abi şu anda. Onunla giriş yapıyorum.
Anladım Nurkan abi. Bu videoyu da kamerayla çekiyorum. Video çekiyorum. Paylaşmamda sıkıntı var mıdır? İznini alayım.
Herhangi bir sıkıntı yok. Paylaşabilirsiniz.
Tamamdır abi. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Teşekkür ediyorum abi. Görüşürüz. Hayırlı akşamlarınız olsun. 73.
Görüşürüz abi. Hayırlı akşamlar. Konuşan Tango Alfa 5 Echo Uniform Mike 73.